İş Bankası. E, İş Bankası da önceki zirvelerine yaklaşmaya çalışıyor ISCTR. E, şöyle yani banka teması zaten dediğim gibi biraz daha 2024'e göre ivme olarak azalmış olsa da işte piyasamız iyi olacaksa bankalar iyi olacaktır teması devam ediyor. Makroekonomik iyileşme ne kadar hızlı tempo olursa bankaların yükselmesi de o kadar çabuk devam edecektir. Düşüncesi teması devam ediyor açıkçası. Burada faizlerin inmesi bankalarımıza e, net faiz marjının iyileşmesi anlamında yararken e, İş Bankası iskontolu diğer özel bankalara göre iskontolu işlem görmesine rağmen hala bir miktar o var. 2025 beklentileri açısından e, bir miktar ön plana çıktı açıkçası. Yani verdiği beklentilere göre bence buradaki iskontoda bir adil olmama durumu söz konusuydu. Piyasa bir miktar düzeltti buradaki fark ama hala diğerlerine göre görece geride kalma durumu var. Tabii ki geçmişteki özel bankalara göre ucuz fiyatlanmasının arkasında biraz karlılık açısından geride olmasının etkisi vardı. E, bilançoda da ilk çeyrekte bunu teyit edebilirlerse bankalar arasında aslında pozitif ayrışma şansı olabilen bir banka olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman yani Garanti zaten en verimli banka ama en yüksek çarpanla fiyatlanan banka. Akbank arkasından onunla yakınsıyor karlılıklar açısından. E, orada da hani biraz doygunluğa yaklaşma durumu var. Yapı Kredi'de 2025 açısından çok iddialı değiller. Orada <clears throat> Akbank veya Garanti kadar rekabetçi değiller. Bu durumda İş Bankası da biraz daha belirgin bir şekilde kendini iyileşme potansiyeli yakalamışken fiyatta da iskonto varsa banka temasına yatırım yapmak isteyen birisi İş Bankası'na yer verebilir portföyünde diye düşündüğümü söyleyebilirim. Burada 1.08 PDDD var. İşte kıyaslayacak olursak Akbank mesela burada 1.60'la gelmiş bir PDDD rasyosu var. Teknik açıdan bakacak olursak yine aşırı alım noktasına geldiği yerde çok hafif bir duraksama olmuş. Önceki zirvelerine de yakın bir seviye. Buralarda kısa vadeli yavaşlamalar oluşabilir. İşte 16.70 seviyesi direnç olabilir diyeceğim ama 16.24 çalışmış aslında.